Millet, millet, duydunuz mu? Türk bilim insanımız, canımız ciğerimiz Profesör Mehmet Toner ne yapmış? 3 saniye içinde 100 milyar hücre içinden kanserli hücreyi tak çekip bulan ayıran bir teknik geliştirmiş. Harvard'lı Türk hocamız tıpta çığır açan bu çalışmasıyla kanser hastalarına büyük bir umut oldu. Tebrikler. İnsan vücudundaki hücrelerin %95'i kan hücresi ya, her hastalık kan yoluyla tespit edilebiliyormuş. O yüzden Mehmet Toner de geliştirilen teknikle saniyede 300 milyon hücreyi inceleyebildiklerini ve aradan o kanserli hücreyi tespit edebildiklerini açıkladı. Çok güzel değil mi? Güzel, canım benim. Dünyada böyle çok Türk var ha. Bugün bu insanları hatırlatacağım size. Günümüzde yaşayan Türk bilim insanları dünyanın her yerinde insanlığa umut olmaya devam ediyorken onlara bir hatırlamakta ve hatırlatmakta fayda var efendim. Buyursunlar. Sadece yaşayanlar dedim ama bu sırada bir soru Orçun sana sorayım ha. 200 liralık banknotun arkasında kimin fotoğrafı var? Dur, sana zor oldu. Sana zor oldu bu soru.
Ben 200 lira görmedim hiç.
Akıt. He, akıt. Sen nereden göreceksin 200 lirayı? 10 liranın arkasında kim var?
10 lirada matematik değil miydi?
Yuh yuh yuh. Cahit Arf var oğlum. Cahit Arf. Ordinaryüs profesör hani. Yani bilim dünyasında Arf sabiti onun. Arf sarmalları onun. Yani matematiksel buluş sahibi kendisi.
Matematik demiştim ben de. Ufaktan yakalamışım.
Yakaladın ama işte. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Neyse. Doğru konu seçmişim. Belli oldu. Ver jeneriği. Güzel insanlar. Aziz Sancar artık herkes tanıyor. Eğitim konusunda imkansızlıklarla boğuşup sonra nasıl göğsümüzü kabarttığını cümle alem biliyor. Çünkü Nobel Kimya Ödülü sahibi kendisi. Ondan önce bilen yok. Hasar gören DNA'ların hücreler tarafından nasıl yenilendiğini haritalandıran biridir. Ama Aziz Sancar gibi dünyada önemli işler yapan bir sürü Türk daha var. Mesela Canan Dağdeviren var. Özellikle ismini anmak isterim çünkü kendisiyle yaşıtız. Ama ben aylak aylak dolanırken kendisi piezoelektrik malzemeleri insan organlarının üzerine yerleştirerek organların hareketini elektrik enerjisine çeviren cihazların mucidi olmuştur. <laughs> Giyilebilir kalp pilini icat eden de yine kendisidir. Öyle bir baktı ki şaşırdı buluşu, ona gülüyorum. Ya Bilge Hoca'ya ne demeli? Bilge Demirköz, Robert Lisesi'nde okurken TÜBİTAK proje yarışmasında matematik dalında Türkiye'de verilen ilk ödülü almıştır kendisini. Bir dakika. Hayır, hayır. Normal eriği sokup onu papaz eriğine çeviren türden bir yarışmada değil. Şimdi öyle olsa her yıl 15 genç bilim kadınına verilen o uluslararası yükselen yetenek ödülünü alır mıydı?
Hanımefendi koskoca Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde çayın radyasyonunu içerek ölçmüyor ya. Orada durmasının bir sebebi var. Hatta ODTÜ'de de laboratuvar kurdu kendisi. 15 kişilik ekibi var. Araştırma ve projelerini de yürütüyorlar. Ha, ODTÜ demişken Ataç İmamoğlu'ndayız efendim. Profesörümüz ODTÜ Elektrik Mühendisliğinden mezun olduktan sonra Stanford'da elektromanyetik indüklemeli şeffaflık ve lazerler konusunda doktora eğitimi gördü. Doktora sonrasında da atom fiziği ve moleküler fizik alanlarında Harvard'da araştırmalar yapmış. İsviçre'deydi en son işte. Çalışmaya devam. Şaşırmayınız efendim. Türk bilim insanlarımızın yaptığı büyük buluşlar her zaman var olmuştur. Ha, onları sonra yabancılar sahiplenmişlerdir. Biz de sessiz kalmışızdır, ayrı hikaye. Şimdi bugün sistem mühendisliğinin öncüsü mekanikçi Ahmet bin Musa'dır. Ali bin Abbas ya 1000 sene önce yapmıştır ilk kanser ameliyatını, öyle derler. Hatta derler ki Hipokrat'ın doğum alayı görüşünü kökünden yıkan yine kendisidir. Ha o görüş nedir derseniz <laughs> vallahi ben de bilmiyorum. Ama konumuz da o değil zaten. Ali Kuşçular, Hezarfen Ahmet Çelebiler, Kurşunoğlu Behramlar herkesin malumudur. Behram Kurşunoğlu mesela genelleştirilmiş izafiyet teorisini bulmuştur. Ya hatta Fatih Sultan Mehmet'i bile bu bilim insanı sınıfına sokabiliriz, biliyor musunuz? Niye? İstanbul'u fetheden ve havan topunu icat eden, o yivli topları döktüren padişahtır da ondan. Fatih'in kendi icadı olan ve adı Şahi olan topların ağırlığına bakıyorsun 17 ton bakırdan dökülmüş. 1,5 ton ağırlığındaki mermileri 1 kilometre ileriye atabiliyordu. Ve bu topları 100 öküz ve 700 asker ancak çekebiliyordu. Ve bugün o güzellikler inşa edenler silsilesi devam ediyor. Öyle ki bilim adamı da diyemezsin artık yani. Bilim insanı onlar. Çünkü öyle dersen Gözde Durmuş'a haksızlık etmiş olursun. Kendisi geleceğin inovasyonu için zemin hazırlayacak çalışmalara imza atan kişiler arasında yer almış birisidir. Şimdi Gözde Durmuş'un hücrelerin o fiziksel karakterlerini tespit eden bir cihaz geliştirdiği ve 1 doların altında maliyeti olan bu cihazın kanser teşhisi, sonra hücrelerin ilaçlara verdiği tepki gibi konularda çığır açacağı söyleniyor mesela. Kanser demişken namı diğer kanser savarı da hatırlatalım, ayıp olur yoksa. Çünkü Özlem Türeci dünyaya umut oldu. Tümör antijenlerinin karakterizasyonu için SELEX teknolojisi geliştirdi Türeci ve 1995'te Almanlardan ödül aldı. 97'de yine araştırma ödülü almışlığı var. Kendisini artık çok daha yakından tanıyorsunuz zaten. Uğur Şahin'in karısı çünkü. Tüh, Allah cezaları. İnadına kadınlardan devam edeyim ben en iyisi. Biken Bozkurt'u da analım. Zira kendisi Amerika'da kardiyoloji profesörü ve kalp yetmezliği araştırma konusunda başkanlığıyla Amerika tıp dünyasına öncülük eden kadınlardandır. Cambridge Üniversitesi'nde kuantum fiziği üzerine çalışan Profesör Doktor Mete Atatüre de daha 45 yaşında olmasına rağmen Stephen Hawking'in yetiştiği okulda bilime katkıda bulunuyor. Ve ışık sesinin gürültüsünü ölçen, bu çalışmasını yaptığı ekibiyle birlikte tarihe geçen biridir kendisi ve evrenin bir başka köşesinde farklı bir yaşam formunu bulma ihtimalimizin çok yüksek olduğunu düşünüyor ve bugünlerde ona kafa patlatıyor. Güzel insanlar.
Bugün Selman Akbulut ismini bilmek zorundayız. Eğer o matematiksel kuramlar geliştirip dünyaya bir şeyleri ispat ediyorsa biz o ismi bilmek, o isme sahip çıkmak zorundayız. Feryal Özel'i bilmeliyiz çünkü kendisi NASA'daki astrofizik çalışmalarıyla göğsümüzü kabartıyor. Biz bilmesek de. Kolombiya Üniversitesi'nde fizik ve matematik mühendisliği bölümlerinden çift anadal yaparak yüksek onur derecesiyle mezun oldu. Ve 2002 yılında Harvard Üniversitesi'nde astrofizik üzerine doktorasını tamamladıktan sonra kariyerinin dönüm noktasını yaşadı. Albert Einstein, John Forbes Nash gibi büyük dehaların içinde bulunduğu o Büyük Fikirler adlı 20 kişilik listede adı var, adı. Özellikle kara delik ve nötron yıldızları üzerinde çok çalışma yapmış. Yüksek manyetik alanda nötron yıldızlarının ilk kuantum hesaplarını yaptı ve Harvard Üniversitesi'nde yazdığı doktora teziyle fizik camiasına büyük yankı uyandırdı. Kara delik üzerine yaptığı çalışmaları yayınladı, sonra da kanıtlandı. Kariyeriyle ilgili bir dönüm noktası daha, NASA tarafından verilen bir Hubble ödülü vardır. Ona layık görülmüştür. Feryal Özel, Hubble kadrosuna alınan ilk ve tek Türk olma unvanını taşıyor. Anlatabiliyor muyum? Bilelim ki kendimizi hiçbir konuda yetersiz ya da küçük görmeyelim. Biz güzel bir milletiz ya. İmkanımız yok diye de hayıflanmayın hemen. Onur Güntürk'ün var mıydı? Adam 4 yaşındayken bir kaza geçirdi. Çocuk felcine yakalandı. Terapi için Almanya'daki akrabasının yanına yollandı tedaviye. Ama tedavi kısmen başarılı oldu. El ve kollarını kullanabilmekle birlikte o zamandan beri tekerlekli sandalyede. Ama bakın sonra ne yaptı? 75-80 yılları arası Güntürk'ün Bochum'daki Ruhr Üniversitesi'nde psikoloji tahsili yaptı. 84'te doktor unvanı aldı. Doktoradan hemen sonra gitti Paris Üniversitesi'ne, San Diego Üniversitesi'ne çalıştı. 1988'de Konstanz Üniversitesi'nde bilimsel asistan oldu. 93'e kadar orada kaldı. 92'de doçent oldu falan neyse. Sonra Ruhr Üniversitesi'ne geri çağrıldı, hani psikoloji fakültesine geldi diye. Sonra 2006'da Alman Tabiat Bilgin Akademisi Leopoldine'ye üye oldu. Profesör Doktor Güntürk'ün 2013'te Paris'te düzenlenen Expo 2020 adaylık sunumunda İzmir'i temsil eden kişilerden biri oldu. Ya, hep şimdi sayısalcılara çalıştık olmadı. Sözelcilere ayıp oldu. Sözün dünyasında da varız ha. İşte Aslı Erdoğan 94 senesinde bir kitap çıkarıyor. Mucizevi Mandarin. Öykü kitabı bu. Yılın kitabı seçildi dünyada. 9 dile çevrildi sonra. Kaç yerden daha o ödüller aldı. Ya bugün her alanda dünya Türkleri konuşuyor aslında. Senelerdir. Ha, sadece ülke sınırlarının dışında mı oluyor bunlar? Hayır. İşte Celal Tekinbaş. KTÜ Tıp Fakültesi'nde nefes borusunda bu darlık oluşması nedeniyle hastalar solunum sıkıntısı çekiyormuş. Onlara yönelik bir şey geliştirdi. Bir ameliyat yöntemi ve dünya tıp literatürüne geçti. Bu yöntemle ne oluyor biliyor musunuz? Bu ameliyatlardan sonra hastaların bu çenesinin göğsü bu iman tahtası diye tabir edilen kısmına dikilerek başların bir süre göğüslere yapışık bırakılmasının önüne geçti. Öyle olunca nefes darlığı oluyormuş. Sonra bu başarı uluslararası bilimsel tıp dergilerinde yayınlandı. Şimdi bu kadar bilim insanını iki sebepten anlattım.
Birincisi işte bir maç kadar değeri yok falan diyorlar ya. Yani işte bu hiç gündem olmuyor falan. O tabuyu bir yıkmak istedim. İkincisi, neyse ikinci çıkarımımı tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Şimdi yeniden aynı şeyleri söylemeyeyim. Siz yorumlara yazarsınız bir şeyler. Değil mi? Oradan haberleşiriz.
Günde kaç saat çalışıyorsunuz hocam?
Şimdi azaldı. Günde ben 40 yaşıma kadar 18 saat çalışırdım. Ondan sonra azaldı. Şimdi 12 saattir.